Değerli takipçilerim, hepinize İzmit'ten selamlar, sevgiler sunuyorum. Bugün bir iş için geldiğim İzmit'teyim. Sabah işe gidiyoruz. Güzel bir hava. Eski E beş diye bilinen yoldan Adapazarı istikametinden İzmit merkeze doğru gidiyoruz. İzmit hala bir sanayi bölgesi. Gördüğünüz gibi sol tarafta bacalardan dumanlar çıkıyor. İzmit güzel bir şehir. Gelmenizi, görmenizi tavsiye ediyorum. E beşte yol çalışmaları var. Sağ şeridi kapatmışlar. Biz sol şeritten geldik. Şimdi eski yola kavuşuyoruz. Evet, Kocaeli Büyükşehir kapsamında bir ilimiz. Denizle bağlantısı hem Karadeniz'de hem Marmara ile bağlantısı var. İzmit Körfezi ve Kandıra tarafında da Karadeniz'e bağlanıyor. Her iki tarafı da denizle çevrili güzel bir ilimiz. İzmit'te ilerlerken sağlı sollu büyük fabrikaları görmek mümkün. Bir sanayi şehri İzmit. Sol tarafımızda Brisa var. bin dokuz yüz doksan yedi depreminde İzmit çok büyük acılar yaşamıştı. Allah bir daha o acıları yaşatmaz inşallah. Şu an İzmit şehir merkezine yaklaşmak üzereyiz. Tepede gördüğünüz konutlar depremden sonra yapılan konutlar. Şehir daha dağlara, tepelere doğru kaydı depremden sonra. Çünkü burada çok can kaybı olmuştu depremde.
Sağ sol abi.
Düz devam ediyoruz değerli kaptan abim. Kaptanımız biraz bu bölgenin acemisi. Biz biraz daha belki biliyoruz. Ama sağlam bir kaptanımız var. Bizi gideceğimiz yere ulaştırmaya çalışıyor. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Evet, İzmit bir güzel şehir. Akşamları deniz kenarında yemek yiyeceğiniz güzel balıkçıları, oturacağınız kafeleri, gezeceğiniz sahil şeritleri bulunmaktadır bu şeyde. Tabii İzmit daha çok Kartepe ile anılıyor. Kartepe'si var, Erikli Tepesi var. Hem şehir hem köy. Güzel bir yer İzmit.
Evet, şu an tam şehir merkezine girdik. Şehir merkezinden geçiyoruz. Sol tarafta bilmem görünüyor mu? Hızlı tren yolu var. Hızlı trenin de uğradığı, normal demir yolunun da içinden geçtiği, hem denizden hem karadan hem havadan her yerden ulaşımı olan güzel bir şehir. Düz devam ediyoruz kaptan amca. İzmit'te böyle güneş varken Kartepe'de, Erikli Tepe'de karı görebiliyorsunuz. elli kilometre gittiğinizde Kandıra bölgesinden Karadeniz'e ulaşabiliyorsunuz. Hemen dibi zaten Marmara Denizi. Yalova çok yakın, İstanbul çok yakın, Sakarya yakın. İzmit, Küçük İstanbul denilecek kadar büyük, güzel ve her yere yakın bir şehir. İzmit'te bir de dikkatimi çeken midibüsler var. Halk otobüsü taşımacılığı yapan belediyenin otobüsleri. Daha büyük otobüslerdense küçük otobüsleri tercih etmişler. Kısa mesafe ulaşım olduğu için mantıklı bir çözüm. İstanbul'da dört otobüsü birbirine bağlamışlar. Uzun uzun otobüslerle ancak taşınıyor tabii. İzmit'e geldiğinizde yemek konusunda tavsiye edeceğim çok bir şey yok. Her yerde olduğu gibi. Ama kaptanım balık yedi, çok beğendi değil mi kaptanım?
Evet.
Kaptanım balıklardan mezgit, barbun ve zarganayı çok beğenmiş.
Çok güzel bir balıkçıya götürdü Hayrettin abi bizi.
Değil mi? İyi bir balıkçıya gittik.
Çok beğendik. Evet.
Hem ekonomik.
Hem ekonomik hem de güzel.
Ya adını da verelim, reklam olmaz. Balıkçı Selim.
Evet. Meşhur.
İzmit'e gelirseniz nezih bir ortam. Ücretleri de tabii Türkiye'nin şartlarında şimdi her şey yüksek ama çok böyle aşırı hissetmediğiniz uygun bir fiyat. Evet değerli takipçilerim, hepinize İzmit Kocaeli'nden saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.